Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Video biraz karanlık çıkıyor galiba ama yapacak bir şey yok. Anlık bir video çekelim dedik çünkü gerçekten de çok soru geliyor bu konuda. Biz de eve gitmeden önce aracımızın içinde videomuzu çekelim, öyle evimize gidelim dedik. Arkadaşlar soğuk havalarda, kışın soğuk havalarda motor ömrünü nasıl uzatabiliriz ya da motorumuzu nasıl koruyabiliriz, ondan bahsedeceğim. Bir de hani bu kalın yağ koyma olayından bahsedeceğim. Çünkü kilometre ilerledikçe e, millet hani daha motora kalın yağ koyuyor, ondan bahsedeceğim. Gerçekten dop dolu bir video olacak. Ondan dolayı videomuzu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyelim. Kara kış geldi. Rahmet geldi. Çünkü yani yaz ayı güzel. Ben de seviyorum yaz ama kış da lazım. Çünkü sular dolacak, barajlar dolması lazım. Ondan dolayı e, kış da lazım diyelim. Şimdi e, tamircilik gerçekten de kışın çok zor bir meslek. Ama yapacak da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Öncelikle arabanızın yağını değiştiniz mi? Yani arabanız kışa hazır mı? Arabanızın antifrizini koydunuz mu? Antifriz gerçekten çok önemli. Antifrizini koydunuz mu? Ya da arabanızın e, örnek veriyorum lastikleri kışlık lastik mi? Kışlık lastik değilse kesinlikle ve kesinlikle yola çıkmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten de sürekli uyarı geliyor. E, aşırı derece kar yağacak diye. E, bir de yapılan en çok şeylerden bir tanesi de onu size söyleyeyim. E, sabahleyin ilk çalıştırdığı zaman, bugün sabah bir tane komşumu gördüm. Yani uyaracaktım, uyarmaya vakit kalmadı, bir anda gitti. Marşa bastı, son gaz devam etti. Ya ne kadar şey bir şey. Yani bence acı bir durum motor için. Çünkü sabaha kadar o yağ iyice e, kalınlaşıyor ve siz marşa basıp giderken ne yapıyor? O yağ daha yukarı çıkmadan önce yukarıdaki parçalar çalışmaya başlıyor. İşte eksantreydi, turbosuydu, siboplarıydı, bunlar çalışıyor ve yağsız çalışıyorlar. Bu da gerçekten çok sıkıntı bir durum. Sizin yapacağınız tek işlem, her zaman söylüyorum bunu. Arkadaşlar çalıştırın. Kışın özellikle bir bir buçuk dakika bekleyin. Motorunuz ısınsın. Ondan sonra devam edin. bir bir buçuk dakikada kimse bir şey kaybetmez. Gerçekten çok önemli bir bilgi. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Arabanızın mazot filtresini değiştirin. Yani kışa girerken mazot filtresini değiştirin. Ya ustam niye, ne alaka diyeceksiniz. Arkadaşlar mazot filtrelerinin içinde su oluyor. O su donma yapıyor. Bu da gerçekten çok önemli bilgi. Mazot filtresini muhakkak değiştirin. Arabanızın ön takımında eksik varsa onları da yaptırın. Çünkü rotillerde biraz boş, boşluk varsa çukura ani bir düştüğünüz zaman, çünkü kar yağdığı zaman, yağmur yağdığı zaman ne yapıyor? Yollar çukurlaşıyor ve Allah muhafaza arabanın salıncağı yerinden çıkar, bir bakmışsınız direksiyon elinizden kaybolmuş. O yüzden arabanıza ön takımda bozuk bir şey varsa muhakkak yaptırın.
Bir diğer konu ise arkadaşlar, yani kalın yağ doldurma olayı. Şimdi geçen bir tanesi daha geldi. Ya ustam diyor işte diyor benim araba diyor şu kilometrede, normalde araba beş otuz. İşte usta dedi ki diyor buna artık on kırk koyalım. Ya arkadaşlar siz fabrikadan daha mı iyi biliyorsunuz? Yani şimdi siz ona on kırk koydunuz, tamam okey, araba çalışıyor, problem yok. Peki bu soğuk havalarda ne olacak? O on kırk yağ daha kalınlaşmayacak mı? Onun sibop iteceklerinin yaylarını ve kıracak. Çünkü gerçekten çok önemli. Yağ iyice kalınlaştığı için içine yağ almayacak sibop itecekleri. Zincir gergisinin el bombasını, zincir gergisinin el bombası, ger, zinciri gerdirme, gerdiren parça. O el bombasının yayını bozacak. E, zincir şakır şakır ses yapacak. Ya da şöyle söyleyeyim, yani e, siz arabayı çalıştırdığınız anda yağ çok kalın olduğu için yağ pompası sarma yapacak. Yağ pompası onu çeviremeyecek. Çünkü ona göre ayarlanmış. Yatak boşlukları, motor yatak boşlukları ona göre ayarlanmış. Yani çok enteresan durumlar geldi. Her gün yeni bir şeyler çıkartıyorlar. Ben böyle bir şey görmedim. Yani arkadaşlar fabrika ne diyorsa siz onu koyun arabanıza. Yani yok şunu koysak olur mu, bunu koysak olur mu? Şimdi on kırk yağın litresi örnek veriyorum iki yüz elli liraysa beş otuzunkisi üç yüz lira. Yani boşuna mı bu yağı koyun diyorlar. Çok enteresan bir durumlar da var. O yüzden fabrika ne diyorsa siz bu yağı doldurun arkadaşlar. Ondan sonra söyleyeceğimiz başka da bir şey de kalmadı. Unuttuğumuz bir şey varsa, çünkü aslında söyleyecek çok şey var ama şu an arabanın içi soğuk. Bir an önce e, videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü bir an önce eve git, artık soğukta kaldık, ısınmak istiyorum. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Neydi sloganımız? Dağda gez, belde gez, merhamet elde gez. Hiçbir zaman merhametinizi kaybetmeyin arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.